Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Ne zamandır video atmıyordum, kusura bakmayın. Çünkü canlı yayın yapıyorum şu aralar. Neyse abi, şu anda gördüğünüz gibi ekranda benim ismini unuttum. Hani şu ama beyaz olur ya, mouse rengi miydi neyse işte, ismini unuttum. Onu nasıl değiştirdiğini sizlere göstereceğim. Sizler de hemen videoma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şunu ilk önce şöyle yapalım. İlk önce Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google. Sonra bastığınızda mouse cursor diye bir yer çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen ona tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi cursor doing art diyor. Sakın başkasına girmeyin, oralar güvenli olmuyor. Burası en güvenlisi. Hemen bunu tıklıyoruz. Burada beğendiğiniz şeyi seçeneği seçiyorsun. Yani beğendiğiniz şeyi seçiyorsunuz. Ben şu anlık şunu da bakayım. Ne yapayım? Zaten öylesine yapacağım için şu turuncuya bakalım. Gördünüz mü? Şimdi burada download diye bir şey çıkıyor. Bana download the new diyorsunuz. Yüklüyor. Ve hemen yükledi. Ve bunu biliyorsunuz. Şöyle bunun masa üstüne atıyorsunuz. Ve bunu klasörü çıkar işte, buna tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz buraya çıkardı. Hemen ilk önce bakalım. Aç diyelim. Ve gördüğünüz gibi burada bunlar çıktı arkadaşlar. Hemen bunu küçültelim arkadaşlar. Bunun artık işimiz kalmadı. Şimdi burada tarayıcı ya, aramada fare yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fare ayarları çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi burada ilgili ayarlardan ek fare seçenekleri var. Bunu buraya tıklıyorsunuz. Bunlarla hiçbir alakamız yok. Bunlarla falan. Sakın bunları basmayın. Ayarlarınız falan. Bizim burayla işletmelerle alakamız var. Şimdi arkadaşlar buraya normal seçtiğimizde gördüğünüz gibi benim bütün hepsi normal. Şu anda kullandığım mavi. Şimdi bunu değiştirmek istiyorsunuz. Sizde mavi ise bunu göz ata tıklıyorsunuz. Basıyoruz gördüğünüz gibi. Siz hangi nereye kaydettiğinizi bilmiyorum ama size böyle görünecek. Ben bunu masa üstüne kaydetmiştim. Şu gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz çıktı burada. Ve yok abi, benim kaydettiğim değil. <laughs> Neyse, öylesine zaten göstereceğim için hemen şunu biliyoruz ve aç diyoruz. Ve gördüğünüz burada kırmızı oldu. Hemen öylesine tamam ya da bir dakika. Şöyle bir ya ilk önce daha geri.
Lan oğlum hayır dedim oldu. Ha, olmadı, gördünüz. Şimdi hemen tekrar gelelim. Gördünüz burada. Lan mouse'um öyle. Neyse şimdi buna tamam diyoruz. Ve hayır dersiniz olmuyor zaten. Evet diyorsunuz ve gördüğünüz gibi mouse'um şu anda tamamen değişti. Şurada görebiliyorsunuz da. Mesela şuradan değiştirmek için hepsini, bunların hepsini yine aynı renkten yapabiliyorsunuz. Bu arada videomuz kaç dakika oldu? 3 dakika. Ne kadar oldu? <laughs> Neyse. Oo, yanarlı dönerli oldu bak. Sevdim bunu. Görüyor musun? Diskotek. <laughs> Neyse abi ben hemen bunu tekrardan kendiminkini yapıyorum. Şu benimki aç diyelim. Evet. Tamam diyorsunuz. Evet diyorum ve lan şu anda bug oldu. Aa. Aa, şimdi bunu çarpıyoruz. Evet beyler şu anda bir bug oldu bende. Neden? Allah Allah. Bir dakika. Neden böyle oldu? Bir dakika. Hemen bunun sonuna bakıyorum ben. Ek fare seçenekleri. Allah Allah. Göz attı. Masaüstü. Evet abi bir hata oldu şu anda. Aç. Tamam. Ha şu anda oldu görürüz. Az önce bir bug oldu herhalde. Sonra çarpacağız ve görürüz ben tekrar aynısını yaptım. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Eskisinin kalmasını istiyorsunuz. Mesela atıyorum. Bunu yaptınız. Bu maviyi ben yaptım. Bunu yaptınız ve beğenmediniz arkadaşlar. Bunu yapmak için eskisini daha çok beğendiyseniz direkt aynı gördüğünüz gibi ayarlardan hemen tekrardan göstermek için. Lan. Evet. Yüz ve hemen zaten ekfer seçenekten direkt bunu basıp göz at dediğinizde hemencecik oluyor zaten. Neyse tamam dedik. Evet abi videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika. Oha hayatımda en kısa videoyu şu anda. Allah Allah neden bu bug oldu bende? Beyler bu arada bende o böyle bug oluyor. Ara sıra çok bilindik bir şey değil, nadir oluyor. Tamam. Hı. Tamam. Çok bununla oynamayın bence. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi buraya geleceksiniz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Bak bak bak. Bak yine o bug oldu. Aa. Bak şimdi sinirlerim bozulmaya başladı ha. 5 dakika dedik ama neden bug oluyor sürekli? Derler çok <laughs> çok şey yapmayın bununla.
Bir dakika. Hemen şurada. Açtı. Allah Allah. Ha, bu arada buradan da isminizi değiştirebiliyorsunuz. Yani ismini farklı olarak kaydettiğinizde bu oluyor zaten. Tamam. Evet, tekrar oldu. Bismillah, kapat. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse yarın hemen anında tekrardan video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dışarı çok çıkmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Aa bak yine o bak, tüküreceğim ha bug'ına.